Kanalımıza hoş geldiniz. Ben aniden video açtım ve bunları kaydetmeye başladım. Bakalım Faruk Ayaz'la Cihan Azat bugün ne yapıyor? Evet, ev her zaman gibi bir dağınık bir halde. Evet, anne az önce topladı ama yine dağıttık. Canın sağ olsun. Haydi bakalım neler dökmüşler neler.
Ulu.
Bir sürü oyuncaklar dökmüşler. Mesela burada Azat'ın yanında uçak var.
Ulu. Ulu.
Evet anneciğim, çok güzelmiş uçağın.
Anne bak dizi.
Efendim oğlum? Evet, o da senin kediciğin. Faruk Ayaz'ın elinde de Van kedisi var çocuklar, biliyor musunuz?
Ulu.
Evet. Aa, bir tane de tren var. Aferin. Bir de kendimizi izliyoruz tabii ki.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ulu.
Evet oğlum, Lego'nun arabası da var. Efendim Faruk Ayaz'ım. Bakayım anneciğim. Aa çocuklar bakın, Faruk Ayaz kedisini çok seviyor ve kedisiyle dans oynuyor. Aferin oğluma.
Anne.
Efendim anneciğim. Evet, şimdi oyuncakları toplamadan siz oyun oynarsanız düşürsünüz anneciğim, biliyorsunuz değil mi? Oyuncaklarınızı ilk önce toplayın, ondan sonra oynayın. Olur mu anneciğim? Şimdi düşebilirsiniz yoksa.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne. Ulu.
Ondan mı istiyorsun? Tamam anneciğim. Ve Azat kendini gördü televizyonda, kendini istemeye başladı. Evet, haydi bakalım. Çocuklar neler varmış burada? Anneciğim, bu içeriği toplar mısınız lütfen? Bakın çok dağıtmışsınız. Ben yerlere basamıyorum çünkü sizin oyuncaklarınız çok dağılmış. Toplar mısınız lütfen? Efendim anneciğim?
Hayır.
Evet oğlum, uçak. Vuuu. Neden toplamıyorsun Faruk Ayaz'ım peki?
Çünkü oynamak istiyorum.
Oynamak istiyorsun. Ama hepsi böyle oynayamayız ki. Bu kadar dağınık içinde nasıl oynayalım? Çocuklar bak, görüyor musunuz? Azat nasıl koşuyor. Ama şimdi düşebilir. Neden düşebilir? Çünkü çok oyuncakları var. Burada o kadar oyuncaklar dağılmış ki. Ay, burada da bir tane Superman var. <laughs> Faruk Ayaz, baksana Superman'in <laughs> nasıl güzel kıyafeti var değil mi anneciğim bebeğin?
Anne, anne bak Süpermen anne.
Evet, bir de Faruk Ayaz'ın tabii ki Superman annesi var. Faruk Ayaz bu oyuncağın ismine Superman anne koydu. Her işe ve her başı sıkıştığında Superman anne annesi gibi yetişiyor değil mi oğlum?
Evet.
Senin Superman annen kim?
Sen sen.
Teşekkür ederim anneciğim. Her çocuğun Superman annesi bir tanedir değil mi oğlum?
Anne.
Efendim anneciğim? Evet oğlum, sen de Superman'sin. Sen Superman çocuksun.
Anne.
Efendim anneciğim?
Aba.
Araba. Hani nerede senin araban anneciğim? Arkadaşlar evimiz biraz dağıldı çünkü Faruk Ayaz az önce oyuncak odasına gitti. Oyuncaklarını getirdi. Hepsini döktü.
Anne.
Efendim anneciğim. Bir de çocuklar bir de gidip şimdi Faruk Ayaz'ın kendi oyuncak odasına bakacağız.
Anne.
Bakalım orada neler var. Efendim oğlum. Evet, o kedi çocuk anneciğim. Hadi bakalım şimdi Faruk Ayaz'ın odasına. Evet arkadaşlar, şimdi Faruk Ayaz'ın odasına geldik. İnanamıyorum Faruk Ayaz. Cidden bu odanın hali ne? Sen ne yaptın? Çocuklar bak görüyorsunuz değil mi? Faruk Ayaz odasını nasıl dağıtmış. Bu odada neler var neler. Oyuncaklar, ben dedim ki hepsini salona getirmiş. Oysa ki Faruk Ayaz'ın odasının oyuncaklarının üçte birini bile salona getirmiş.
Anne, anne, anne,
Ben ne diyeceğimi şaşırdım şu an.
anne.
Efendim.
Ah.
Evet anneciğim.
Anne, anne bak bana bak.
Bu oyuncakları kim toplayacak şimdi? Efendim anneciğim. Aferin Faruk Ayaz sana. Çocuklar bak görüyor musunuz Faruk Ayaz'ın odasını öyle bir dağılmış ki. Kardeşiyle öyle bir dağıtmışlar ki odasını. Efendim anneciğim.
Ah.
Evet anneciğim, o ne?
Alo.
Alo. Evet, telefon. Arkadaşlar cidden Faruk Ayaz'ın odası öyle bir dağınık ki ben şimdi bunları Faruk Ayaz Azat'la beraber toplayacağım.
Anne.
Efendim oğlum. Evet anneciğim, telefon ama çalışmıyor. Şuraya basa, bakar mısınız? Çalışma masasına kadar nasıl da dağınık olmuş. Kalemler, oyuncaklar her yer her yerde. İnanamıyorum ya, bu kadar nasıl dağınık olabilirsin Faruk Ayaz? Bunları hep beraber toplayalım mı anneciğim, ne dersin?
Anne. Anne. Hayır.
Neden böyle mi kalsın?
Anne. Anne.
İyi, tamam anneciğim.
Anne.
Ama misafirimiz geliyor biliyorsun değil mi? Çok ayıp olur, toplamamız lazım. Hasan abin gelecek.
Anne, anne, anne bak.
Evet, o da bir, o ne anneciğim?
Sağ.
Evet, o bir saat. Aa çocuklar bakın, ben burada bir panda görüyorum. Faruk Ayaz'ın pandası. Çok tatlı bir panda.
Anne.
Efendim oğlum?
Bu.
Evet, Şimşek McQueen arabası anneciğim. Anneciğim odanı toplarsın değil mi annem?
Evet.
Çünkü Hasan abimiz geliyor. Çocuklar Faruk Ayaz'ın çok sevdiği bir tane abisi var. Şimdi o Alanya'dan yola çıkmış.
Anne, anne.
Akşamüstü bize gelecek.
Anne.
Efendim oğlum? Evet anneciğim, araba.